Kahvenin Osmanlı'ya Geliş Serüveni. Kahve, on altıncı yüzyılda tüccarlar ve hacılar aracılığıyla İslam dünyasına yayıldı. İstanbul halk kültüründe Şeyh Şazeli kahvecilerin piri olarak anıldı ve tekkelerde kahve pişirilirken ona teveccüh edilirdi. Ancak kahve tarihte birçok kez yasaklandı. bin beş yüz on birde Mekke'de bir kadı mahkemesi kahveyi haram ilan etti. Osmanlı'da da Ebu Suud Efendi ve Kadızade Mehmed Efendi kahveyi sarhoşluk verici diye yasakladı. Asıl mesele kahve mi yoksa kahvehanelerin toplumsal etkisi miydi? Kahvehanelerde meddahlar, hikayeciler ve satranç oynayanlar toplanır. Dedikodu alıp yürürdü. İşte bu yüzden bazı din adamları kahveyi ve kahvehaneleri sakıncalı buldu. Bütün bu yasaklar dördüncü Mehmet döneminde kaldırıldı ve kahve Osmanlı'da kültürel bir mirasa dönüştü.